Herkese merhabalar. Fethullahçı Terör Örgütü'nün kirli yüzünü anlattığımız videolarımıza devam ediyoruz. Bu hafta sizlere on beş Temmuz darbe girişiminde Akıncı Üssü'nde yakalanan, darbeyi yöneten beş mahrem imamdan biri olan Hakan Çiçek'i anlatacağım. on beş Temmuz darbe girişiminin Kemalist mahrem imamı Hakan Çiçek'in hikayesinden bahsedeceğim sizlere. Hazırsanız başlıyoruz. on beş Temmuz darbe girişiminin ardından altı yıl geçti ve Fethullahçı terör örgütü mensupları on beş Temmuz darbe girişiminden itibaren söyledikleri yalanlarını katmerleyerek devam ettiler. İşte sosyal medyada görüyorsunuz, FETÖ'cüler Mavi Otobüs adında bir propaganda belgeseli çektiler ve masum olduklarını iddia ediyorlar. on beş Temmuz darbe girişimine dair kafalarda soru işaretleri olduğunu iddia ediyorlar. Ancak on beş Temmuz darbe girişimine dair FETÖ'cülerin adını almaktan imtina ettiği bir isim var. Hakan Çiçek on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Akıncı Üssü'nde yakalandı. Şu an cezaevinde. FETÖ'cüler Hakan Çiçek'ten hiç bahsetmiyor. Hakan Çiçek diye bir ismin varlığını adeta unuttular. Bahsedenler de Akıncı Üssü'ndeki sivil imamlar MİT'in adamıydı, onları oraya bilerek getirdi şeklinde üstünü kapatmaya çalışıyor. Peki kim bu Hakan Çiçek ve neden önemli? on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Akıncı Üssü'nde yakalanan Hakan Çiçek, Ankara'da Anafartalar Koleji'nin sahibi. Kolej sahibi denildiğinde akla direkt FETÖ'cüler gelir. Ancak Hakan Çiçek'in bir özelliği var. Anafartalar Koleji on beş Temmuz darbe girişimi öncesinde Ankara'daki en Kemalist kolejlerden biri olarak biliniyordu ve kolejin öğrencileri içerisinde Kemalist subaylar, bürokratlar, siyasetçiler vardı. Anafartalar Koleji Atatürkçü öğrenciler yetiştirmekle övünen bir eğitim kurumuydu dışarıdan bakıldığında ve kolejin etkinliklerine C H P milletvekili Nur Serter, o dönem AK Parti'de olan ve şu an Deva Partisi'ne geçen İdris Şahin gibi isimler, İdris Naim Şahin değil, İdris Şahin gibi isimler katılıyordu. Hatta on beş Temmuz darbe girişiminin askeri bir numarası Akın Öztürk'ün Hakan Çiçek'le olan fotoğrafı da Anafartalar Koleji'ndeki bir etkinlikte çekilmişti. Anafartalar Koleji Atatürkçü, Kemalist, Ergenekon mağduru subayların çocuklarının okuduğu bir okul olarak biliniyordu ve o okulun sahibinin mahrem imam olduğunun açıklanması ilk başlarda pek inandırıcı gelmedi kimseye. Ya bu kolej Fethullahçı kolej değil dediler. Bu kolejin velileri Kemalist, bu kolejin öğretmenleri Kemalist, bu kolejin her yerinde Atatürk resmi var. Bu kolej sürekli Anıtkabir'e öğrencilerini getirip götüren bir kolej. Yani bir FETÖ'cü koleji değil. Zaten FETÖ'cülerin on beş Temmuz öncesinde kapatılan kolejleri içerisinde yer almıyor. Bu kolejin sahibi nasıl on beş Temmuz darbe girişimini yöneten bir mahrem imam olur? Gelin Hakan Çiçek'in hikayesini on beş Temmuz darbe girişiminde yakalandığı tarihten başa sararak anlatalım. Ama önce Anafartalar Koleji'ne bakalım. Ankara'nın Kemalistliğiyle en meşhur kolejine bakalım. Anafartalar Koleji'nin ilk ismi Barış Ata Eğitim Kurumları. Ticaret Tescil Gazetesi'nde o isimle tescil edilmiş ve Barış Ata Eğitim Kurumları'nda Hakan Çiçek'ten önce yönetim kurulu üyeleri olarak İsmail Kokuroğlu ve İshak isimleri var. Kısaca anlatayım.
İshak Roketsan'daki FETÖ'cülerin mahrem imamı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Başbakanlığı döneminde dinlediği için hakkında arama kaydı olan bir FETÖ'cü. Bir diğer isim ve Hakan Çiçek'in hikayesini sıklıkla anlatacağımız İsmail Kokuroğlu'na geçelim. İsmail Kokuroğlu Fethullahçı Terör Örgütü'nün eski Deniz ve Jandarma Kuvvetleri mahrem imamı. Önce Jandarma Kuvvetleri'nde mahrem imam oluyor, ardından Deniz Kuvvetleri'nde mahrem imam oluyor ve İsmail Kokuroğlu da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Başbakanlığı döneminde usulsüz dinlediği için hakkında arama kaydı olan bir FETÖ'cü. Aynı zamanda İsmail Kokuroğlu yirmi dört Haziran iki bin on sekiz gecesinde cezaevinde isyan çıkarmayı amaçlayan kişi, bunun için plan yapan ve bu planı FETÖ elebaşına onaylatan kişi ve halen Amerika Birleşik Devletleri'nde FETÖ elebaşıyla istediği zaman görüşebilen bir isim. Yani Hakan Çiçek Ankara'nın Kemalistliğiyle meşhur, Atatürkçülüğüyle meşhur o Anafartalar Koleji'ni FETÖ'nün mahrem imamlarından devralan bir isim ve bu durum o okulun velilerinin hiç dikkatini çekmiyor. Nedense o okula evlatlarını gönderen hiçbir veli ya şu okulun eski adına bir bakalım, bu okulun eski sahiplerine bir bakalım, bu okulun sahipleri kimmiş, bunların nasıl bağlantıları varmış demiyor. Siz bugün bir çocuğunuzu okula kaydettirdiğiniz zaman okulun etrafında hangi dükkanların olduğuna dair bakıyorken, okuldaki öğretmenleri tek tek inceliyorken bir özel okula on binlerce lira para veren veliler okulun eski sahiplerini hiç araştırma gereği duymuyor. Anafartalar Koleji'nin hikayesini anlattıktan sonra gelin Hakan Çiçek'i İzmir'e götürelim ve İzmir'de kurduğu şirketin ortaklarına bakalım. Hakan Çiçek İzmir'de bir mermer şirketi kuruyor. Mermer şirketi çok enteresan. FETÖ'nün mahrem imamlarının mermer şirketi kurma zaafı var. Hakan Çiçek'le beraber İzmir'de mermer şirketi kuran bir başka isim İsmail Kokuroğlu. Yani Ankara'da koleji Hakan Çiçek'e devreden İsmail Kokuroğlu, İzmir'de Hakan Çiçek'e rakip bir mermer firmasının sahibi. Peki Hakan Çiçek'in İzmir'de kurduğu mermer firmasının adı ne? Bayrak Stone. Bayrak Stone ismini FETÖ Gerçekleri kanalını takip edenler hatırlayacaktır. Hakan Çiçek'in İzmir'de kurduğu mermer şirketindeki ortağı kim? Onu anlatalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde Joe Biden'ın beline sarılan FETÖ'cü olarak tanıdığımız ve Joe Biden ve bir önceki Demokrat Partili Başkan Barack Obama ile istediği zaman görüşebilen FETÖ'cü olarak bilinen Burak Yeneroğlu'nun eşi. Yani on beş Temmuz darbe girişimini yöneten mahrem imamlardan biri olan Hakan Çiçek, İzmir'de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en önemli FETÖ'cülerden birinin eşiyle ortak bir şirket kuruyor. Ve aynı Hakan Çiçek darbe girişimi sonrasında tutuklandığında ben Kemalist bir adamım, benim FETÖ'cülerle işim olmaz, ben Fethullah Gülen'den de nefret ediyorum, o adamı hiç görmedim diyebiliyor. İzmir'de Hakan Çiçek ve Burak Yeneroğlu'nun eşinin kurduğu şirketin muhasebe kayıtlarını tutan isimse C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ısrarla Urla Belediye Başkan adayı olarak gösterdiği ve belediye başkanı seçildikten sonra FETÖ'cülükten tutuklanan İbrahim Burak Oğuz.
on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Akıncı Üssü'nde yakalanan Hakan Çiçek'in İzmir'de kurduğu şirketten İstanbul'a gelelim ve İstanbul'da hangi şirketleri kurmuş, İstanbul'daki şirketlerinde kimlerle ortaklık yapmış bunu kısaca bir anlatalım. Hakan Çiçek İstanbul'da Fethullahçı terör örgütünün Avrupa kıtası imamlarından biri olan ve örgütün Belçika ve Fransa imamlığını yapmış ve bizim Kimse Yok Mu Derneği'nin eski başkanı olarak tanıdığımız İsmail Cingöz'le Vizyon A Ş adında ortak bir şirket kuruyor ve on yedi yirmi beş Aralık sonrası Fethullahçı terör örgütüne yönelik operasyonların hızlanacağı haberini aldıktan sonra İsmail Cingöz'le Vizyon A Ş'deki hisselerini devrediyorlar. Yani Ankara'da en Kemalist kolejlerden birinin sahibi olarak bilinen Hakan Çiçek, İzmir'de FETÖ'nün A B D'deki lobicilerinden birinin eşiyle şirket kurmuşken İstanbul'da da FETÖ'nün Avrupa kıtası imamlarından biriyle ortak şirket kuran bir adam. Ve Hakan Çiçek kendi ifadesine göre FETÖ elebaşından nefret eden bir isim. Ancak FETÖ'cülere göre Hakan Çiçek ile İsmail Cingöz'ün hikayesi şu: İsmail Cingöz'e Hakan Çiçek sadece gözlük satmış. Hakan Çiçek mahkemedeki ifadesinde benim gözlük firmam var. İsmail Cingöz Kimse Yok Mu Derneği'nin başkanıydı. O dernekte çalışan birisi benden daha önceden gözlük almış. İsmail Cingöz'e de beni önermiş. O da geldi benim şirketimden gözlük aldı. Bir kere de telefonla görüştük. Adamla bir kere telefonla görüştük diye benim o adamla bir ilişkim mi olması gerekiyor dedi. Daha sonra tescil kayıtları önüne konulduğunda aa benim eskiden bir şirketim vardı. O şirkette de bu adam yönetim kurulu üyeliği yapmış. Tanımıyorum şeklinde bir açıklama yaptı. Ancak FETÖ'cüler Hakan Çiçek'in mahkemede verdiği İsmail Cingöz'e gözlük sattım ifadesini ön plana çıkartırken bakın bunlar gözlük sattığı için dahi Hakan Çiçek'i İsmail Cingöz'le işbirliği içerisinde olduğunu iddia ediyorlar şeklinde Hakan Çiçek'i savunmaya geçerken İsmail Cingöz'le kurduğu ortak şirketten hiç bahsetmediler. on beş Temmuz darbe girişimi sırasında kırk dört yaşında olan Hakan Çiçek'in ticari faaliyetleri bununla sınırlı değil. Çünkü eğer ticari faaliyetleri bu kadar az olsaydı kırk dört yaşında Ankara'nın en büyük kolejlerinden birinin sahibi olmazdı. Hakan Çiçek ticarette tırnaklarını kazıya kazıya ilerlemiş bir adam. Gerektiğinde kantincilik de yapmış. Üstelik nerede biliyor musunuz? bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi yılında Fem Dershanesi'nin Altunzade'deki binasında. Yani FETÖ elebaşı Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmeden İstanbul'da kendisine özel kat tahsis edilen Fem Altunzade Dershanesi'nde kantincilik yapmış bir isim Hakan Çiçek ve bunu evet ben kantincilik yaptım ancak FETÖ elebaşını hiç görmedim diyor. Fem Altunzade Dershanesi FETÖ elebaşının o tarihlerde emniyet ve T S K'daki FETÖ'cülere rütbe merasimi düzenlediği bir yerde. Ve Hakan Çiçek orada kantincilik yaparken FETÖ elebaşını hiç görmediğini iddia ediyor ve FETÖ elebaşından nefret ettiğini de iddia ediyor. FETÖ elebaşından nefret eden bir adam yirmi üç yirmi dört yaşında Fethullahçı terör örgütünün İstanbul'daki merkezinin kantinini işletiyor. Ve o kantinde örgüt elebaşının rütbe taktığı T S K'nın içerisine sızan FETÖ'cüler daha sonra büyük ihtimalle kantine inip Hakan Çiçek'in elinden meyve sularını içerek sakinleşiyorlardı.
Meyve suyu deyince de FETÖ elebaşının bin dokuz yüz doksan dokuzdaki o meşhur kasetini hatırlayın. FETÖ elebaşı örgüt mensuplarına devlete nasıl sızacaklarını anlatırken bu konuşmayı elinizdeki meyve sularını çöp poşetine attığınız gibi unutacağınızı düşünerek size söylüyorum. Bu konuşma dışarıya çıkmayacağını bilerek söylüyorum demişti. Büyük ihtimalle o konuşma sırasında meyve suyu servisi yapan kişi de Hakan Çiçek'ti.
Bunca kalabalık içinde ben bu duygu düşüncemi sözde mahremce anlattım. Ama sizin mahremiyete sadık, mahremiyet mevzunda hassas duygularınıza sığınarak anlattım. Biliyorum ki elinizdeki meyve suları boş kutularını dışarı çıkarken bir çöp kutusuna attığınız gibi bu düşünceleri de açık olma yanıyla çöp kutusuna atıp geçeceksiniz. Arz edebildim mi? Evet.
Hakan Çiçek'in Türkiye'deki ticari faaliyetlerini anlattıktan sonra mahkemede kendisini nasıl savundu? Kısaca bunu anlatalım. Çünkü Hakan Çiçek'in Amerika Birleşik Devletleri'nde de çok ciddi ticari yatırımları var kendi ifadesine göre. Hakan Çiçek mahkemede Kemalist bir insan olduğunu, Ankara'da Ergenekon mağduru subayların çocuklarını burs vererek okuttuğunu, evet bu doğru. Bu da tipik bir FETÖ'cü yöntemidir. Tıpkı Turgut Özal'ı zehirledikten sonra Turgut Özal'ın ardından en fazla ağıt döken kendileri olduğu gibi, tıpkı Deniz Baykal'a kaset kumpası düzenledikten sonra onu telefonla arayıp bu kaset meselesinden dolayı çok üzgünüz, bunu kim yaptıysa Allah belasını versin dedikleri gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki subaylara kumpas düzenledikten sonra onların çocuklarını burslu okutmak da FETÖ'cülerin tipik özelliklerinden biridir. Hakan Çiçek bununla da yetinmedi. Kendisine mahkemede sorulan, sen on beş Temmuz darbe girişimi öncesinde Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmişsin ve Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğin sürede Adil Öksüz de Amerika Birleşik Devletleri'ndeymiş. Bunu nasıl açıklıyorsun sorusuna ben Şubat ayında kırk üç günlüğüne Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim. Amerika'da zaten ciddi yatırımlarım var. Orada bir at çiftliğim var. At çiftliği aldım. Benim Amerika'da olmam, Adil Öksüz'ün o tarihte Amerika'da olması ikimizin bir arada olduğunu göstermez. Benim Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunduğum yer Pensilvanya'dan dört beş saat uzakta dedi. Bu açıklama kısmen doğru. Hakan Çiçek'in Amerika Birleşik Devletleri'nde bir at çiftliği var. At çiftliğindeki ortağı ise İsmail Kokuroğlu. Yani Ankara'da Anafartalar Koleji'ni isim değiştirmeden önce aldığı, Barış Ata Eğitim Kurumları iken aldığı Mahrem İmam'la Amerika Birleşik Devletleri'nde at çiftliği kuracak kadar yakın bir isim Hakan Çiçek. Orada bir hatıra fotoğrafı da çektirmişler. O çektirdikleri fotoğraf İsmail Kokuroğlu'nun arşivlere düşen tek fotoğrafı. Peki Hakan Çiçek'in Amerika Birleşik Devletleri'nde at çiftliğim var demesi kendisini kurtarabildi mi? Hayır. Çünkü Hakan Çiçek'in on beş Temmuz darbe girişiminden on gün önce sıfırladığı cep telefonunun verilerine ulaşıldığında Hakan Çiçek'in Pensilvanya'da örgüt elebaşının bulunduğu binada fotoğraf çektirdiği ve video çektirdiği ortaya çıktı. O fotoğrafı sildirmiş ancak iki saniyelik videoyu sildiği halde geri kazanıldığı için videonun çekildiği koordinatlar girildiğinde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki FETÖ elebaşının ini ortaya çıkıyor. Yani Hakan Çiçek Amerika Birleşik Devletleri'nde at çiftliği alıp o at çiftliğinde hatıra fotoğrafları çektirdikten sonra Pensilvanya'da örgüt elebaşıyla darbe toplantılarına katılmış. Hakan Çiçek mahkemede FETÖ'cülerle hiçbir işi olmadığını ısrarla vurguluyor. Ancak mahkemede hakim FETÖ'nün kantininde işletmişsin dediğinde bunun ticari bir iş olduğunu iddia ediyor. Fakat şöyle bir durum var. Hakan Çiçek'in tıpkı Adil Öksüz'deki gibi yedi sülalesi FETÖ'cü. Hakan Çiçek'in karısı FETÖ'nün eğitim kurumlarında yıllarca çalışmış. Bunu da ya evde karısına kim laf geçirebiliyor? Ben bunları sevmiyordum ama eşim çalışmak istedi. Evimize yakın diye gitti FETÖ'nün okulunda çalıştı diyor. E senin kendi kolejin vardı. Kendi kolejinde çalıştırsaydın, neden gittin FETÖ'cü olduğu bilinen bir eğitim kurumunda eşini çalıştırdın? Buna bir cevap yok. Hakan Çiçek'in ailesi FETÖ'cü. Hakan Çiçek'in kardeşinin bacanağı FETÖ'nün bir dönem en önemli isimlerinden biri olan Doktor İhsan olarak bilinen Hasan Polat. Ki Hasan Polat diyor ki Hakan Çiçek dediğimiz kişi FETÖ'de kurmay subayların ağabeyidir. Hakan Çiçek diyor ki ben Hasan Polat'la uzun yıllardır görüşmedim. Ben eğer kurmay subayların imamı olsaydım kardeşimi kurmay subay yapardım. Hakan Çiçek'in kardeşi kim? on beş Temmuz darbe girişiminden sonra yakalanan ve on beş Temmuz darbe girişiminde Akıncı Üssü'nde bulunan binbaşı Gökhan Çiçek. Gökhan Çiçek de kendisini on beş Temmuz darbe girişimi sırasında ben evet Akıncı Üssü'ndeydim, bana helikopterleri kaldır dediler. Ancak ben bunun darbe olduğunu anladım, hiçbir şey yapmadım, sonra kaçtım diyor. Evet, on beş Temmuz darbe girişiminden sonra Akıncı Üssü'nden kaçıyor. Yakalanacağını anlayınca da geliyor kendisi polise teslim oluyor. Benim hakkımda bir şey var mı diye. Ki o tarihlerde kardeşi darbeyi yöneten mahrem imamlardan biri olarak televizyonlarda boy boy görünüyordu. Hakan Çiçek'in FETÖ'cü akrabaları bunlarla da sınırlı değil. Halasının kızından tutun da dayısına kadar, dayısının oğluna kadar hepsi Fethullahçı terör örgütünün mahrem yapılanması içerisinde görev alan isimler ve Hakan Çiçek'in hepsine verdiği cevap şu: onlar benim akrabalarım ama FETÖ'cü oldukları için ben onlarla konuşmuyordum. FETÖ elebaşı zaten terörist, FETÖ de zaten şey, benim bunlarla hiçbir alakam yok. Bütün mahkeme savunmasını bunun üzerine kuruyor. Fakat hakim diyor ki on beş Temmuz darbe girişiminden iki yıl önce FETÖ'nün Suudi Arabistan imamlarından bir tanesi sana altı milyon dolar para göndermiş. Niye? Ticari faaliyet diyor. Adamın öyle bir ticari faaliyeti var ki her yerinde FETÖ'nün mahrem imamı var ancak kendisi FETÖ'cü değil. Ve on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Akıncı Üssü'nde. Ki kendisi Akıncı Üssü'nün içerisinde olmadığını, lojmanda olduğunu söylüyor. Peki niçin lojmandaymış biliyor musunuz? Akıncı Üssü'nün karargah komutanı kendisini bir etkinlik olacak, gel buraya okulunu tanıt dediği için.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde at çiftlikleri olan, Ankara'da iki tane üç tane koleji olan, İzmir'de mermer şirketi, İstanbul'da sayısız gözlük satış firması olan bir adam eline çantasını alıp okulunu tanıtmak için cuma akşamı bir üsse elini kolunu sallaya sallaya gidiyor. Hakim de diyor ki senin müdürün yok mu? Senin pazarlamacın yok mu? Senin öğretmenin yok mu? Neden yanına bir yardımcı almadın? Ya da neden sen gittin? Efendim diyor, ben diyor herkesi ikna edebilirim. Benim öyle bir ikna kabiliyetim var. Benim ticari faaliyetlerim çok iyi. Ben zaten bu ikna kabiliyetimle herkesi ikna ettim ve ticarette bu kadar yükseldim. Eğer ben gidersem onları ikna edeceğimi biliyordum. Peki Akıncı Üssü'ne nasıl girdin diyor. Normalde askeri üslere Balyoz ve Ergenekon kumpasları sonrası sivillerin girmesi izne tabi. İşte diyor karargah komutanı geldi beni karşıladı. Peki kayıt var mı? Yok. Neredeydin? İşte ben bütün gün lojmandaydım. İşte çıkmaya çalıştım saat sekiz çeyrek gibi. Baktım her yerde uçaklar var. Zaten bize de çıkışı yasakladılar. Ben bütün gece lojmanda kaldım. Hakan Çiçek yakalandığında üzerinde cep telefonu bulunmuyor. Bunu şu şekilde söylüyor. Benim cep telefonumda sıkıntım vardı. Çocuğumla aynı iPhone hesabını kullanıyordum. O iPad'ine yüklediği oyunları benim telefonuma da otomatik yüklendiği için telefonumu sıfırlamıştım. O nedenle telefonu yanıma almadım. Hakan Çiçek'in tarlaya attığı telefon bulunduğunda telefon üzerinde teknik inceleme yapan ekip Hakan Çiçek'in on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Amerika Birleşik Devletleri'ni, Pensilvanya'yı, FETÖ elebaşının bulunduğu ini aradığını ortaya çıkartıyor. Kimi arıyor? Molla Abdullah Bayram. Abdullah Bayram kim? FETÖ elebaşının dizinin dibinden ayırmadı. Tıpkı Osman Şimşek gibi arada hutbeler verdi bir isim. Hakan Çiçek Abdullah Bayram'ı Eczacı Abdi diye kaydetmiş ve öncesinde mesaj atıyor. Abi hemen telefonu açın. Gerekirse namazı bozun. Sen de yanında ol. Çünkü Hakan Çiçek darbe girişiminin ifşa olduğunu biliyor ve FETÖ elebaşına ne yapacağını soruyor. Hakan Çiçek on beş Temmuz darbe girişimi sonrası başka kimi arıyor? FETÖ elebaşının yeğeni, damadı, özel kalem müdürü ve FETÖ'nün en zengin isimlerinden biri olan Uzun Cevdet, Cevdet Türkyolu'nun çocuğunu arıyor. Esat Türkyolu'nu arıyor. Ve Esat Türkyolu üzerinden FETÖ elebaşı ile görüşüyor. Peki Hakan Çiçek on beş Temmuz darbe girişimi sırasında internet üzerinden başka kimi arıyor? Hakan Serbest'i arıyor. Hakan Serbest kim? bin dokuz yüz seksen altı yılında FETÖ elebaşı ile yakalanan on üç kişiden biri. O tarihte Anadolu Üniversitesi'nde birinci sınıf öğrencisi ve FETÖ elebaşının bulunduğu arabayı süren kişi. Yani Hakan Çiçek bin dokuz yüz seksen altı yılından bu yana FETÖ elebaşı ile birlikte olan, öncesi de var ama net bin dokuz yüz seksen altıda FETÖ elebaşı ile yakalandığı için bunu diyoruz. bin dokuz yüz seksen altı yılından bu yana FETÖ elebaşı ile birlikte olan Hakan Serbest de on beş Temmuz gecesi arıyor. Ve ne hikmetse FETÖ'cü değil. Zaten FETÖ elebaşına da sorsanız örgüt diye bir şey yok. Hiçbirini tanımıyor.
Bunlardaki bu yalancılık mahkemede de devam ediyor. Hakan Çiçek'in mahkemedeki bu ifadeleri inandırıcı bulunmuyor ve tıpkı Kemal Batmaz, Nurettin Oruç, Harun Biniş gibi ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ve üç bin küsür yıla yakın bir hapis cezası alıyor. Ancak Hakan Çiçek bugünlerde çok ümitlidir. Çünkü başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere eğer iktidara gelirlerse darbe yargılamalarını tekrardan yapacaklarını iddia eden muhalefet partileri var. Bu gerçekleşmediği sürece Hakan Çiçek cezaevinden ancak cesedi çıkacak bir adam. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası sonrası cezaevinde ölecek. on beş Temmuz darbe girişimini yöneten mahrem imamlardan biri olan Hakan Çiçek'i anlattığımız videomuzun sonuna geldik. Hakan Çiçek on beş Temmuz darbe girişiminden kısa bir süre önce Amerika Birleşik Devletleri'ne bütün ailesini yerleştiren bir adam ve darbe gecesi üzerinde bulunan yirmi bin doların bir kısmını da tarlada bulduğunu iddia edecek kadar uçuk kaçık bir isim. Yani verdiği hiçbir ifade tutarlı değil ve bu adam on beş Temmuz darbe girişimini yöneten mahrem imamlardan biri. Aynı zamanda Ankara'nın en Kemalist, en Atatürkçü, en laikçi kolejlerinden birinin sahibi ve bu adamın hikayesi bin dokuz yüz doksan altı yılında FETÖ elebaşının bulunduğu Fem Altunzade dershanesinde kantinciliğe kadar uzanıyor. Ve Fethullahçı terör örgütü mensupları Hakan Çiçek'in hikayesinden hiç bahsetmiyor. Bahsederken de genellikle Hakan Çiçek'in MİTçi olduğunu ya da Hakan Çiçek'in zorla Akıncı Üssü'ne gelip kumpas kurulduğundan falan bahsediyor. Hakan Çiçek'in bütün çevresi, bütün ilişkiler ağı Fethullahçı terör örgütünün tam merkezinde olan isimlerden biri olduğunu gösteriyor. Ki on beş Temmuz darbe girişimi sırasında da FETÖ elebaşını arayan bir adam. Fethullahçı terör örgütünü, örgütün kirli yüzünü, örgüt mensuplarını anlattığımız videomuzun sonuna geldik. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yeni videolar için bildirimlerinizi açmayı ve bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkürler.